doksan artı Anadolu'ya hepiniz hoş geldiniz. Trabzonspor ve Kayserispor maçının anlatımında birlikteyiz. dört sıfırlık bir skor var. Direkt net bir skor.
Çok net ve daha fazlası da olabilirdi yani. Yani sekiz dokuz bile görebilirdik bu maç. Öyle bir maçtı çünkü.
Hı hı.
İlk yarı iki takım da defanstan pasta çıkma hastalığına yakalanmış. Çok acil bir haber geldi.
<laughs>
Ee, iki takımı da ambulansla hastaneye yetiştirdik bu hastalıktan kurtulmaları için. İki takım da böyle başladı ve ilk yarı kırk beş dakika boyunca sürekli bir sağda bir solda iki kalede de sürekli pozisyon izledik. Çıkarken kaptırılan toplarla, üçüncü alan baskılarıyla, ikinci alan süpürmeleriyle çok fazla top kaybı, çok fazla pozisyon izledik. Onana sadece ilk yarıda beş kurt-, beş kurtarış yaptı ve beş kurtarışı dördü çok net pozisyonlar, çok net goller. Onana acayip iyi bir performans sergiledi.
Zaten maçın adamlarından biri, hatta maçın adamı vardı.
Hatta maçın adamı, yani bu maçın yani dört iki, dört üç, dört bir bitmemesinin tek sebebi Onana'nın müthiş performansı. Savic'ten beklemediğimiz top kayıpları, Batagov'dan beklemediğimiz top kayıpları, Okay'dan yanlış paslar, hatalı paslar, çok fazla pozisyon oldu. Onana da kendini buldu aslında. Geçen haftaki
Önceki hafta bir son dakikalarda dört birden dört üçe çevirme olayı var.
o, evet.
Onun bir şeyini, nazarını çıkartmış o zaman bu maçta.
Nazarını çıkardı. Evet evet.
<laughs>
Ya şöyle bir istatistik var, çok enteresan. Trabzonspor yedi, yedinci haftadan sonra, yani bu haftaya kadar girdikleri net pozisyonları en çok gole çeviren takım olarak maça çıktı. Kayserispor'da tam aksine girdiği net gol pozisyonlarını en kötü gole çeviren takım olarak çıktı.
Ki şu ana kadar Kayseri'nin daha galibiyeti yok. Ben ona şaşırıyorum hala.
Galibiyeti yok. Bitiricilik problemleri çok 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 fazla. Yani tabii ki Onana çok farklı bir performans verdi. Bu Prime Onana'yı açtı bugün. Inter'deki günlerini hatırlattı gerçekten. Çok fazla kurtarış yaptı. Sadece ilk yarı dediğim gibi beş kurtarış. Tabii ki Kayseri'nin de bu atakları değerlendiremediğini söyleyebiliriz. Onun dışında Arif oynuyordu. Mustafa Eskihellaç yerine Arif Boşluk. Mustafa Eskihellaç da sakat olduğu için tabii ki Arif oynadı. Arif de çok özel bir oyuncu ama Mustafa daha tecrübeli. Ofansif katkıyı çok iyi verdi Mustafa. Fakat defansif kısımda Opoku gerçekten Mustafa'nın defansif zaaflarını çok iyi kullandı aslında. Mustafa'yı ilk yarı üzerinde konuşuyorum. İkinci yarı çok farklı bir futbol oynandı. İlk, ilk yarıda Opoku kanadından sürekli geldi Kayserispor ve Opoku Mustafa'yı geçiyor. Yerden sert orta açıyor. Onana kurtarıyor. Bu döngü yaşandı. Opoku'yu ayrı bir parantez açmak istedim, sebebi o. Kaiserslautern'den Kayserispor yönetiminin başarısıdır bu. Ücret vermediler. Maksimum verim alıyorlar şimdiye kadar. Skora dönüşmüyor belki. Belki puan veya puanlar kazandırmıyor Kayserispor'a şimdilik. Ama yavaş yavaş o da kendine gelecektir.
Ya belki uzun bir süreçte, e, şu an kısa dönemde olmamış olabilir ama uzun süreçte ligin sonlarına kadar hani ne olacağı belli olmaz ki Opoku'nun yanında Benes ve Cardozo da hani direkt ve gol koklayan oyuncular.
Evet, Beneş de çok iyiydi bence bugün. E, puanına aldanmayın yani SofaScore'un verdiği. Miguel Cardoso da eski Miguel Cardoso gibi değil. Yine uzaktan çok güzel bir şut denedi. E, dışarı vurdu, dışarı gitti. Bir tane de sanırım Onana kurtardı. Onun dışında geçen hafta çok iyi bir şutu vardı yine. Fakat bunları skora çevirmesi lazım gerçekten. Ee, Kayseri'nin yıldız futbolcusu, yani sırtlayıp alıp götürecek adam Miguel Cardoso'ysa diye bir yorum yapabilirim. Onukka'yı genel anlamda yeterli buldu. Bitiricilik kısmında sıkıntı yaşadı fakat atılan uzun topların hepsini güzel indirdi. Ayağına geldiği topları iyi paslarla değerlendirdi. Her ne kadar bitirememiş olsa da kale içinde. Kayserispor adına zor bir geceydi genel anlamda.
Ya biraz bu Onukka'nın kullanımı Kayserispor'un Onukka'yı biraz bana baltalıyor gibi geliyor. Yani bu topu indiren oyuncu.
Kendini göstermesini engelliyor biraz.
Evet.
<laughs> Biraz öyle bir sıkıntısı var.
Hani Cardozo, Opoku, Benes e, yan toplarda içeriye girmesi falan filan bunlar artı. Ama bu sefer Onukka'yı bu kadar denklemin dışında tutmak ya da hani kendi bireyseline bırakmak belki o bile gol yollarında işte bu kadar kısır kalmalarına sebep ol- oluyor olabilir yani.
Olabilir. Olabilir, doğru. Ya ilk, yani buzu kıran Okay oldu maçtaki. Yayın biraz gerisinden inanılmaz düzgün bir şutla acayip güzel, yani çok çok güzel bir gol attı. Ya ben Trabzonspor maçlarında güzel gol izlemeyi alışkanlık haline getirdiğimi düşünüyorum artık.
Hı.
Gerçekten her maç güzel bir gol atıyorlar yani. on üç gol attılar bu sezon bu maça kadar. Fatih Hoca'nın da gerçekten etkisi olduğunu düşünüyorum. Bu duruma iki haftada sekiz gol zaten. Hani geçen hafta dört gol, bu hafta dört gol. İki haftada sekiz gol attı.
Yani zaten biraz e, bizim takımlarımızda e, yine pozisyon bulmada çok kısırlığımız yok. Ama işte o son toplar, son dokunuşlar, son tercihler çok çelişkili ve genelde olumsuz oluyor. Fatih Tekke'nin hani e, olumlu yöne çevirdiği en büyük olaylardan biri Trabzonspor adına e, sonucu olumlu yöne çevirme olabilir.
Olumsuz oluyor maalesef.
Son topları, son tercihlerin olumlu kullanılması ve doğru kullanılması olabilir.
Olabilir. Ya Abdülsamet Burak bugün çok yoruldu. O yüzden zaten erken çıktı. Zubkov maç boyunca deldi o kanadı. Miguel Cardoso'nun da tabii çok defansa gelme alışkanlığı olmadığı için Zubkov maç boyunca dikine dikine sürdü Abdülsamet'in üzerine, Abdülsamet Burak'ın üzerine. Dikine dikine sürdü ve sürekli arkasına kaçırdı bir şekilde Okay onu. Okay ara pası atıyor. Folcarelli, Ulay sürekli ara pası atıp Zubkov kaçırdılar defans arkasına.
Zubkov'da koşusu <laughs> bayağı evet.
Koşar yani. Sprinter bir adam. Çok, o da çok eforlu oynadı bugün. Çok koştu ama Abdülsamet Burak çok kaçırdığı için, hani ağır kaldığı için. Sadece onun kanadından ikinci yarı en az beş pozisyon var. Bir golün biri öyle geldi zaten. Savic'in yaptığı çok iyi bir asist var. Yine Zubkov'un attığı gol Savic'in asistiyle yapıldı. Kendi stoper bölgesinden yerden böyle yerden kavisli sert bir pas attı. Zubkov'un önüne düştü top. Tek pasla gol attı Trabzonspor bugün. Abdülsamet Burak zaten o golden sonra oyundan alındı, öyle diyeyim.
Yani yetişemiyordu, çok belli yani. Çok yıprandı. Dediğim gibi ilk yarı gittili geldili. Sürekli pozisyon. İkinci yarı Trabzonspor'un çok, ya ilk yarı iki takım da oyunu kontrol edemedi. İki takım da çok fazla hata yaptı. Ama ikinci yarı Trabzonspor kontrolü ele aldı. Ben şunu düşünüyorum, bu nacizane fikrim. E, Trabzonspor'un hocası Fatih Hoca ilk yarı baktı, durumu gördü. Defanstan pasla çıkmaktan vazgeçti ve uzun ve isabetli vurdu. Yani böyle aldım, gelişi güzel vurdum değil. Dediğim gibi Savic'i Savic'le Zubkov'a asist yaptı mesela.
Top şişirme değil yani.
Yani hani kaç kere görüyoruz ki bunu? Savunmadan tek pasla gol atıldığını. O yüzden
Evet, bizde genelde o hani uzun top genelde top şişirme
şişirme olarak anlaşılıyor aslında.
bağlı.
Hani onu demek istemiyorum yani ben de. Benim demek istediğim şey kontrollü uzun pas. Yerden, yani illa yukarıdan olmak zorunda değil. Yerden net paslar.
Evet.
<clears throat> Lionel Carole sol bekten devşirme bir stoper. Yaşlandıktan sonra stoper olan bir adam. Denswil tecrübeli. Fakat bu maç ikisi de çok sırıttı. Onuachu çünkü yani normal bir adam değil Onuachu.
<laughs>
Onuachu'yla boğuşmak normal değil.
Kolay değil.
Yani Onuachu'yla Premier Lig'de boğuşursunuz. Ama Süper Lig'de Onuachu'yla boğuşabilecek eforu harcayabilecek stoper sayısı bence bir elin parmağını geçmez.
Biraz da hani böyle oyunculara e, akıllı boğuşmak gerekir.
Aynen.
Tepe tak direkt omuz omuza girersen o adam seni yer bitirir yani.
Ezer.
Onu biraz da topu e, oyuncuyu kale uzaklaştırarak hani ittire ittire biraz da.
Aynen.
Biraz akıllı bir mücadele etmen gerekir böyle oyuncularla.
Ya hem çok fizikli hem çok güçlü hem de ayakları. Ben Onuachu çok beğendiğim bir forvet ve bu maçta hani golü tamam penaltıdan attı. Onun dışında bir golü yok ama çok iş yaptı, çok çalıştı. Onu da çok beğendim. Onu her pozisyona soktular. Yani Ulai'nin bir tane sekansı var. Alıp topu iki üç kişiyi geçip şut çekti. Orada şut çekmek yerine hani Onuachu'yu ara, aradan görebilse asist yazmıştı kendine yani aslında. Bir tane daha asist yazmıştı. Ama genel anlamda ikinci yarı bir Trabzon dominasyonu. Zaten gol beklentisi dört sıfır dört ve dört gol oldu Trabzonspor'un. Sürekli direkleri vurdu, dövdüler maçın başından sonuna kadar. Ee, çok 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 olasıydı bu maç özelinde.
Tarihi bir fark görebilirdik yani bu arada.
Yani kale dibinden kaçırıldı, kaçırılan goller var. Augusto'nun golü kornerden geldi yine. Başka kornerlerden oluşan çok büyük tehlikeler var. Ya çok güzel maçtı Trabzon için. Gerçekten çok güzel maçtı. E, ellerinden zor kaçır, zor kaçtı Kayseri. Yani çok net bir fark. <laughs> dokuza giderdi yani. sekiz dokuza giderdi. Biraz da şans yanındaydı tabii Kayseri'nin. Ve maç fazlasıyla Trabzonspor ikinci oldu şu an ligde. Bu hafta çok önemli bir derbi var. Fenerbahçe Samsun deplasmanına gidiyor. Milli araya girmeden önce çok güzel maçlar izleyeceğiz. Gençler Birliği Alanya maçımız var keza. Ee,
Haftada gerçekten güzel başladı.
evet, keyifli başladı.
Antalyaspor Rize iki beş, Trabzon dört. Gollü bir başlangıç oldu. Golleri görmeye devam etmek isteriz yani haftanın devamında da.
İnşallah her maç böyle olur ya. Yani çünkü ikinci yarı özelinde konuşayım. İlk yarı gerçekten çok gittili geldili ama hani sonuç vermeyen ataklar. Çok e, absürt şutlar. İlk yarı Trabzon'un içinde, Kayseri içinde. Zubkov'un bir tane şutu var. Taca çıktı mesela. Yani öyle şutlar. Ama ikinci yarı müthiş kompakt bir oyun. Birlikte savunma, birlikte ofans. Trabzon için çok güzel bir geceydi ve ben böyle maçları izlemeyi çok seviyorum aslında. İkinci yarı Kayseri birazcık varlık gösterebilseydi bu maç çok daha farklı yerlere giderdi. Veyahut Onana bu kadar çok kurtarış yapıp parlamasaydı maç daha da farklı yerlere giderdi.
Evet.
Hani on, tabii ki Kayseri'yi hani dört sıfır kaybettiği maçta ben oturup Kayserispor'u sabaha kadar övemem. Ama şunu diyebilirim. Onana engelledi bunu. Onana'nın maçın adamı olmasının <laughs> sebebi bu zaten. Yani
Yani başa baş geçecek bir maç bir anda skora bakarsan Trabzon'un çok rahat bir galibiyeti gibi görünüyor kağıt üstünde.
ilk yarı evet. İlk yarı iki bir bitebilirdi Kayseri lehine. Öyle diyeyim yani. Genel olarak Trabzonspor Kayserispor maçı bu kadardı bizim için. Ee, şunu çok merak ediyorum. Trabzonsporlu izleyicilerimiz bizi bilgilendirirse yorumlar kısmında. Gerçekten ben bilmediğim için bağışlayın. Arif oyuna girerken e, Trabzonsporlu taraftarlardan bir ıslık, bir protesto vardı. Sebebini gerçekten bilmiyorum. Arif gibi genç bir oyuncu yani ne, ne hata yaptığını bilmiyorum Trabzonsporlular için. Onu bizim bize belirtirseniz çok mutlu oluruz. Çünkü gerçekten merak ettiğim bir konu. Ee, öyle bir tepki beklemiyordum çünkü Arif oyuna girerken. Geçen hafta da Arif'i bayağı övdük. O yüzden merak ediyorum açıkçası. Yorum atabilirseniz çok seviniriz bu konuyla ilgili.
Geri dönüşlerinizi bekliyoruz.
Bilgisi olan Trabzonspor taraftarından gerçekten merakla bekliyorum.
Trabzonspor ve Kayserispor maçı hakkında görüşleriniz bu şekildeydi. doksan artı Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildirimlerinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.